Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz altmış dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz altmış dört T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz otuz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz seksen beş T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın beş bin dört yüz seksen altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin beş yüz altmış dokuz T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın on bin dokuz yüz otuz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin doksan altı T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin iki yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin üç yüz yetmiş dört T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın on bir bin iki yüz on üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin üç yüz doksan dört T L'den satışa sunuluyor görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz on yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz otuz dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz otuz T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz kırk dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.